Kendini kendini göstersin diye. Burada alttan da yapıyı
Yani orada insanlar geçemez. Şimdiden ağaçlarını falan kesin, hazır hale getir. İşte bu. Sen yakında bir
Projeyle alakalı değil. O hazırlanırken öyle yapılıyor da. Şimdi şuradaki şu an şu yarısına kadar başkanım yarıda perde var ya.
Bayağı
Onun ötesinde bize karlı değil. Yani çok artısı olur ama biraz bize maliyetlendirecek.
Yok, çok kullanılabilir bir alan başkanım. Yükseltmeden şey yapma. Efendim şu anda Çeşmeli düğün salonundayız. Çeşmeli'de çok şükür geçen dönem başlayan altyapı bitti. Burada en büyük problem içme su meselesi olduğunu biliyoruz. İçme su problemi de inşallah Büyükşehir Belediyesi tarafından bu yıl içerisinde çözülecek. Birçok mahalle yollarını bitirdik ama içme suyu kazısı yapılacak olan yerlerde şunu yolla alakalı problemlerimiz devam ediyor. İnşallah bu yıl içerisinde MESKİ içme suyu problemini çözdükten hemen sonra Çeşmeli'nin yol problemini de bitirmiş olacağız. Beldelerimizde, beldeden mahalleye dönüşen yerlerimizde en büyük problemlerden bir tanesi de teknik altyapıya haiz düğün salonlarının, kapalı pazar yerlerinin olmayışıydı. Bu yıl içerisinde inşallah beldelerimizin tamamında hem düğün salonlarımız bitirilecek, hem kapalı pazar yerlerimiz bitirecek. İnsanlarımızın o güzel günlerini, iyi gün umutluklarını paylaştıkları işin başlangıcı olan düğün salonlarımız onlara yakışan, onlara yaraşan bir şekilde dizayn etmeye gayret ediyoruz.